Herkese selamlar, saygılar, sevgiler canlar, kanalımıza hoş geldiniz abi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler bomba gibidir abi. Beni sorarsanız ben şahaneyim. Bugün geldik yine mekan yanına, yani Rich'sin yani abi. Mükemmel bir yatırımım var. Bir yatırımımı boss huzurunda, patron huzurunda katlayabildiğim kadar katlayıp ardından çekim işlemlerine geçeceğim. Şimdiden bol şanslar bana. Sizlere de iyi seyirler. Abi ısrar son arkadaşlarım için bugün sağdaydık. Sahanın linkini bak abi, isminden bahsettik, girdik bonuslara oğlum, mükemmelsin lan. İşte sahanın farkı abi. Sahanın linkini yorumlar kısmından sabitleyeceğim. Gidin bakın derim abi. Piyasada bulunan nadir güvenilirlerden birisidir abi. Haberiniz olsun. Laf uzatmadan direkt oyuna geçiyorum. Abi sonda girdik bonuslara. Sahanın şansıyla ama. Haydi oğlum, çok iyisin. Bizim için önemli olan 2 ve 3. Olsun abi, canın sağ olsun. Daha spin var, daha umudumuz bitmedi. Haydi oğlum. Her spin bizim için altın değerinde. Haydi bir tane. Abi ikinci ve üçüncü slot. Ah be oğlum ya. Ah be oğlum ya. Niye paraları durmuyorsun kuzum ya? Haydi oğlum. Haydi bir tanem. Haydi çekerim. Çok iyisin. Artı 10 daha geldi. Bu iyi oldu. Neden mi iyi oldu? Çünkü daha deminki spinlerde tabiri caizse hiçbir bokum da atmadı abi. Bu sebepten dolayı iyi geldi. Haydi oğlum. Haydi be kuzum ya. Yine bonusları kaçırdık abi. Kaçırdık kaçırmasına da. Abi ikinci, üçüncü slotu niye dolduruyorsun ya? Harbiden var ya. Kurban olayım, yapma bana böyle kötü kötü şakalar ya. Yapma oğlum işte ya. Dur işte ya. Çok iyisin. Abi. Mermiler seksin. Bonuslarda teksin ama. Gel gör ki hiçbir sik de atmıyorsun. Ne yalan söyleyeyim. Sadece vaktimizi çalmaktan başka bir şey de yapmıyorsun. Biraz sinirlenmeye başladım ama olsun abi. İnşallah atar. İnşallah atar. Haydi oğlum. Haydi bir tanem, gönderiyorsun, boş geçiyorsun abi.
Haydi oğlum dur işte be gülüm ya. Dur be oğlum ya. Üçüncü slot. Haydi oğlum çok iyisin. Olsun, mükemmel attı. Süper bir para havuzu var abi. 5K tertemiz koyduk abi. Mükemmelsin. Süpersin evlat. Daha 5 spin daha var. Abi güzel bir şeyler atabiliriz ya. Harbiden var ya, güzel bir şeyler alabiliriz de atabiliriz de. Haydi oğlum gönder gelsin, yapma be kuzum ya. Haydi oğlum. İyi geldi. İkinci, üçüncü slot. Haydi kuzum dur. Mükemmelsin. Üçüncü slotta anlaşalım seninle. Ah be oğlum kaçtı 1500 lira ya. Kaçtı oğlum 1500 lira ya. Çok iyi. Mükemmel. 3K vurduk tertemiz. Vurduk tertemiz abi. Haydi oğlum. İkinci, üçüncü slot. Dur lan. Ulan dur be. Ulan dur be oğlum ya. Dur be yavrum ya. Al işte aman koyayım. 30 spin var abi. Baksana koskocaman 30 spinden. Harbiden 17K kazandık. Cidden yakışmadı. Harbiden de yakışmadı. Neyse abi ya. Sövmeye gerek yok. Sövmeyeceğim ben abi, boşver. Herhalde üçlü küsuratı tamamlayıp çekim işlemlerini geçerim ben direkt. Yani 30 spinden 17K atması açık olduğunu değil de kapalı olduğunu gösterir abi oyunun. Canlar, ben kasamı katlayabildiğim kadar katladım. Şimdi çekim işlemlerine geçiyorum. Abi beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abi aklımdaki sayının fazlasını aldım. Bu sebepten dolayı yorumlar kısmına papara paylaşmayı unutmayınız. Israrla son arkadaşlarım için bugün sağdaydık. Sağın linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. Hepinizi öpüyorum. Selametle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay canlar.